Ulan gene canım sıkılıyor ya.
Ay kız çok güzel ya Instagram'da falan. Hakan Çalhanoğlu burada. On numarayı bir.
Para sayarken kafamı karıştırmayın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bunu at gitsin. Bu arada hanginiz attı lan bunu parayı? Neyse. Allah kafadan kesin bu atmıştır.
Hanginiz benim güzel kuşumu yedi? Yoksa sen mi yaptın lan? İşin bitti oğlum senin, gel lan buraya.
Sanki ben yaptım desem bir bok yapacağım.
Ne oluyor oğlum?
Ulan Freddy bir daha yaparsan ağzına koyulur. Aaaa!
Ulan bana hareket mi yapıyorsun lan sen? Buraya gel.
Öküz attı bize o Foxy'yi.
Abi Allah Kur'an-ı Kerim çarpsın ki o yaptı.
Chica analı var ya.
Ulan erkek mi oldun lan başıma? Gel lan gel, seni de döveyim ben. Gel lan gel, gitarınla gitar da gel.
Ulan lan kafama Allah Freddy.
Ulan gerizekalı ne oldu? Seni adını böyle hükmederim he.
En iyisi kaçayım ben ya bunlar.
Anne gel beraber tuvalete girelim. Aç oğlum kapıyı. Kapıyı aç kapıyı. Aç lan kapıyı.
Sana tadına bak be.
Ağzını topla lan senin var ya.
Sen bana artistlik mi yapıyorsun kızım? Bak seni döverim.
Aa!
Aa. Ulan bir uyutmadınız. Patlayacağım lan size şimdi. Sen gel lan. Lefty gitar Allah rızası için. Çıkamam bak bak bana. Geber lan Freddy.
Ulan neydi senin uykuda?
Biz de meraklı değil. Gel lan.
Adam mı oldun?
Lan sen. Geber lan Freddy. Bana bir de mama bakma diyorum. Mal senin anandır.
Sen benim anamı mı karıştırıyorsun lan şerefsiz?
Beyler sizin beyninizde engel baba.
Geliyor geliyor, annesine hükümetler geliyor. Aç aç kapıyı. Kapıyı aç. Aç lan kapıyı. Aç aç kapıyı.
Başlarım ana buna. Benim adım bomba, soyadım ölüm lan. Geber. Aa canım acıdı ya. Niye yaptın şimdi sen bunu ya? Ayıp oldu.
Şaka yaptım. Baş, başlarım ona buna he. Gerçekten bak şakam yok benim. Foxy al sen de buna kafanı ye.
Patlayacak kaçın.
Üstüme al sana arabayla.
Ne geliyorum da bana. Sen bana mı vurdun daha demin? He? Sen bizim Ahmet'e şekil yapmışsın.
Ben gitarı çalar adamın kafasında parçalarım. Üstüme gelme. Aa! Aa! Aa!
Oğlum bak kaşınıyor. Lan ne oluyor?
Çocuklar ben geldim, kusura bakmayın. Ne oluyor oğlum burada? Lan siz ne yapıyorsunuz?